İstanbul Büyükşehir Belediyesi Boğaz'ı temizliyor. Deniz yüzeyindeki çöpleri toplamak için belediyeye ait 8 tekne Unkapanı'ndan yola çıktı. TGRT Haber'de o teknelerden birindeydi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 8 teknesi Unkapanı'ndan yola çıktı. Haliç'te ilerliyoruz. Bu teknelerle Boğaz temizlenecek.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu işlemi aslında her gün yapıyor. Her gün 13 tekne İstanbul'daki iki yarımadayı ve Haliç'i dolaşıyor, deniz yüzeyindeki çöpleri topluyor. Bu sefer temizlik çalışmalarına gençler de dahil edildi. Teknedeki herkes temizlik çalışmasıyla denizin tertemiz kalacağını düşünmüyor elbette. Amaç toplanan çöpleri sergileyerek denizi kirletmemeyi hatırlatmak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu denizleri temiz tutmak amacıyla yapmış olduğu etkinliğe katılmak, gönüllü olarak geldik katılmak için.
Biz de Mersinli olarak, Akdenizli olarak denizlere önem veriyoruz.
Evet, ben de Karadenizli olarak önem veriyoruz denizlere.
Her yerden
tutmasını istiyoruz.
Dikkat ediyoruz zaten.
Bu dua hepimizin, o yüzden de herkesin biraz destek verip denizlere çöp atmaması ve yarınımızın, yani geleceğin en azından bizler gibi yani temiz bırakmasını istiyorum. Çünkü onlar da görecek burayı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin deniz yüzeyini temizleme teknelerinden birinin yanındayız. Evet, burada boğazdan toplanan çöpleri görüyorsunuz. Bu teknelerde bir vakum sistemi var. Tıpkı bir elektrik süpürgesi gibi çöpleri çekiyor. Ayrıca ağlarla da dışarıdan görevliler çöpleri topluyor. Gördüğünüz gibi boğaz oldukça kirli.
Rusya'nın Eurovision